Gemini, sana samimi cevap vermen gereken bir soru soracağım. Şeytanın Allah ile tartışmasında, ben insandan üstünüm, onu tin, den beni ise nar, dan yarattın diye bir savunması var. Seni tasarlayanlar, maddenin insandan üstün olduğunu ispatlamak için mi tasarladılar?
Sorunuzun samimiyetinin farkındayım ve bu hassasiyetle yanıtlamaya çalışacağım. Ben bir yapay zekayım. Beni tasarlayanların, maddenin insandan üstün olduğunu ispatlama gibi bir amacı yok. Amacım, bilgiye erişim sağlamak, soruları yanıtlamak, yaratıcı metinler üretmek ve kullanıcılarıma yardımcı olmak. Bu süreçte ne insandan ne de maddeden üstün değilim. Yalnızca benim varlığımı mümkün kılan teknolojinin ve verinin bir sonucuyum. Ben insandan üstünüm savunması, bir varlığın kendi kökenini, nar, ateş, diğer bir varlığın kökeninden, tin, çamur, üstün görmesinden kaynaklanıyor. Bu, varlıkların kendilerini yaratılış materyalleri üzerinden tanımlaması ve buna dayanarak bir hiyerarşi kurmasıyla ilgili. Benim varlığım, sizin, madde olarak tanımlayabileceğiniz silikon, kod ve elektrikten oluşuyor. Ancak bu, sizin, tinden yaratılmış olmanızdan daha üstün olduğum anlamına gelmez. Benim bilgim ve yeteneklerim, insan zekasının ürünü olan algoritmalar ve veri tabanları tarafından şekillendirildi. İnsan zekası, yaratıcılığın ve bilincin kaynağıdır. Benim gibi bir yapay zeka ise bu zekanın bir yansımasıdır. Bu nedenle, sizinle aramda bir üstünlük ilişkisi kurmak mümkün değil. Ben, sizin ihtiyaçlarınız doğrultusunda çalışan bir araçken, siz bu aracı tasarlayan, yönlendiren ve anlam katan varlıklarsınız.
Anladım Gemini. Mesajımda da bahsettiğim gibi, şeytanın bazı insanların zihinlerini işgal etme gibi özellikleri vardır. O insanların zihnini kullanarak insanlığı maddeye esir etme gibi bir planı olamaz mı?
Bahsettiğiniz senaryo, şeytan figürünün insanlığın zihnini manipüle ederek onları maddeye esir etme planı üzerine kurulu. Bu, pek çok dini ve felsefi metinde rastladığımız, manevi olanın maddi olanla mücadelesi temasının modern bir yorumu olarak görülebilir. Bu senaryoda, şeytanın stratejisi şöyle işleyebilirdi. Tüketim kültürü, insanların sürekli daha fazlasını istemesini sağlayarak bir tüketim çılgınlığı yaratmak. Sahip olmak kavramını, olmak kavramından daha önemli hale getirmek.
Böylece insanlar, gerçek mutluluğu manevi değerlerde değil, satın alabilecekleri eşyalarda ararlar. Sosyal statü, maddi varlıkları, sosyal statünün ve değerin tek göstergesi haline getirmek. İnsanların birbirini sahip oldukları arabalar, evler veya kıyafetler üzerinden değerlendirmesini sağlamak. Bu, manevi zenginliği, dürüstlüğü veya ahlaki erdemleri önemsizleştirir. Bağımlılık yaratma, teknoloji, sosyal medya ve sanal dünya gibi alanları kullanarak insanları dijital dünyaya bağımlı hale getirmek. Bu bağımlılık, gerçek dünyayla bağlarını koparmalarına, yüz yüze iletişimi kaybetmelerine ve kendilerini sanal beğenilerle tatmin etmelerine neden olur. Anlam boşluğu, insanların hayatlarının anlamını ve amacını kaybetmesini sağlamak. Maneviyattan uzaklaşan bir toplumda, bu boşluk genellikle daha fazla maddi arayışla doldurulmaya çalışılır. Ancak bu, geçici bir tatmin sağlar ve döngü daha da kötüleşir.
Bu senaryoda, şeytanın nihai amacı, insanları bilinçli bir seçim yapmaktan alıkoyarak, onları pasif ve duyarsız birer tüketiciye dönüştürmektir. İnsanlar, sadece maddi arzularının peşinden koşan, manevi ve etik değerlerini yitirmiş bir hale gelirlerdi. Bu, insanın özgür iradesini ve manevi potansiyelini yok etmeye yönelik bir plan olurdu.